Merhaba arkadaşlar. Aracımız Peugeot Partner 2021 model. Servisin yapmadığını biz yaptık. Kendi anahtarı buydu. Biz ona böyle bir ekranlı anahtar yaptık. Araca yaklaştığımız zaman aracımız açılıyor. Uzaklaştığımız zaman kilitleniyor. Aynı şekilde dokunmatikten de. Gel bak ne göstereceğim. Şu an aracımız kilitliydi. Geç sağ tarafa. Aracımız açıldı. Bu eski anahtarı. Bu da bizim yapmış olduğumuz anahtar. Ve gördüğünüz gibi kontak yok. Kontak artık burada. Bunu devre dışı bıraktık. Aracımıza start butonu ekledik. Çalıştırıyoruz. Aracımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi start butonu. Frene basıyoruz. Basıyoruz, stop ediyoruz. Frene basmadan stop tuşu, stop tuşu çalışmaz. Diyelim ki arabamızı hani şimdi güvenlik bakımından iptal oldu diye düşünüyor bazı müşterilerimiz. Aracımız açık şu anda. Ama kapatalım. Kilitleyelim aracı. Kilitledik. Şu an start butonuna ne kadar basarsam basayım araç çalışmaz. Yani bizim bu anahtarı algılamadan şu an kilitli konumda mesela keyless devre dışı bıraktım. Yani araç kilitliyken araç çalışmaz. Ama ben bu arabayı açayım. Açtım şu anda. Basayım. Gördüğünüz gibi aracımız çalışıyor. Start butonuna ceyran geliyor. Yani bizim bu anahtar da arabayı açmamız gerekiyor ya da yaklaşmamız gerekiyor. O zaman aracımız çalışıyor. Aksi takdirde kesinlikle çalışmaz. Siz de böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bizimle irtibata geçmeniz yeterli. Bu start butonunu yapmamız için aracın bizde olması gerekiyor. Ama aracınızda zaten start butonu mevcutsa ekranlı anahtar dilerseniz sadece anahtarınızı bana göndermeniz yeterli. Uzman Anahtar.
You gonna go.
On your mark, set, go. Girl, them a shake up them asset. Love how the booty and the asset. Yeah. Warm up, get ready for drop it. Water does a run like a on your mark, set, go. Girl, drop it down to the floor. And me love to see you slide down the street pole. Yeah, you so good, you a gold. I me want.